Ya sen al.
Waffle atıyor damarımdan.
Beklentimi karşılamasa bayağı bir üzülürüm arkadaşlar.
Bence üzüleceksin.
Sen de neyimizi paylaşmadık?
Bayağı sevmiyoruz falan dediniz. Bayağı tabağı şey bitirdiniz ha.
Hayatı böyle bölüştük. Çileği mi bölüşeceğiz?
Yine bir tanıtalım.
Annem de 8 verecek.
Ekran ver.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ceren lerdeyiz? Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dışarı çıkıyoruz arkadaşlar. Dışarıdaki videolara olan yoğun ilgiden dolayı ve bir kafeye gidiyoruz ve kafedeki bütün tatlıları A'dan Z'ye yiyoruz. Ben bu tatlı videosunu çekmek çok istiyorum bugün çünkü çok canım tatlı istiyor. Hem tatlı krizimizi gideriyoruz hem de tadım yorumlaması yapıyoruz. En çok hangisini beğendiğimizi söylüyoruz. Fiyat performans yapıyoruz. Ve en çok merak ettiğim de menüdeki tüm tatlıları yiyince fiyat ne kadar tutacak ve ne kadar ödeyeceğiz. Bunu da değerlendiriyoruz arkadaşlar. O zaman işte uzatmadan gidelim.
Başını sanıyordum ya.
Ha, başladık hayat.
Arkadaşlar bu şarkı sanırım telifsiz.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şimdi kafeye geldik.
Telifsiz şarkı duyunca ben.
QR kodlu bir kafe burası. Şöyle QR kodu gösterelim.
Bu kadar nezih bir kafe ki yani QR kod.
Evet. Temas işlemleri arttırmak için bu QR kod uygulamasını ben çok seviyorum. Bugün biliyorsunuz ki bütün tatlı şeyleri söylüyoruz menüdeki. Şimdi o yüzden başlıyorum. Ama biz bazı şeyleri bazılarını eledik yani çok klasik.
Sırayla.
Sizin zaten hep bildiğiniz ve biliyoruz ki dondurucudan çıkanları eledik.
Hep yenilen.
Daha böyle size değişik şeyler göster.
Bir şey Malaga mı vardı orada, bir şey vardı. Neydi o?
Aynen Malaga var, hiç yemedim.
Evet.
Benim dikkatimi çekti.
YouTube'da 100 kere annem tarifine bakarken gördüm. Bir kere de yapmadı ve ben bir kere de yemedim.
Ben yedim.
Mini waffle söyleyelim yoksa wafflesız mı?
Bir şey söyleyeyim, Ayşe waffle çok seviyor. Bence söyleyelim.
Ya mini waffle söyleyelim ya. Hani
Ya sen ağzında.
Waffle atıyor damarımdan.
akvaryum söylüyoruz. Diğer söylediklerimizi birazdan gelince göreceksiniz arkadaşlar. Çok güzel şeyler. Ben mesela akvaryumu falan çok merak ediyorum.
Sürpriz olsun.
Ben de.
Bu arada akvaryum 39 lira, eğer beklentimi karşılamasa bayağı bir üzülürüm arkadaşlar.
Bence üzüleceksin. Bahis açıyorum.
Şimdi biz siparişimizi veriyoruz ve tatlılarımız gelince görüşürüz. Çünkü acayip bir tatlı krizimiz yok mu?
Var.
Yine her zamanki gibi dış sesi düşünmüyorlar arkadaşlar.
Var.
Bana hiç tatlı söylemediler.
Ya bir iki çatal yer.
Hep kendimize bir iki çatal mı?
Ya seninle neyimizi paylaşmadık?
Arkadaşlar geçen günkü waffle'ı bana vermediler. Burada itiraf ediyorum burada.
Ne?
Verdik ya ilk, hatta arkadaşlar
Ayşe bütün tabağı yedi, itiraf et.
Hayır yedin, yalan söyleme.
koyuyorum. Bu sahneden sonra koyuyorum replay'ini.
Dış sesi
Sesçim tabağını getirir misin? Evet, önce sana ne sandın?
Unuttunuz ben.
Biz seni unutmadık be. Sen bizi unuttun geçen.
görmek isteyenler like.
<laughs> Gelince görüşürüz. Arkadaşlar geldi tatlılarımız. Sağ baştan sayıyorsun Ayşe.
Sayıyorum. Mini waffle, Kit Kat çıtır pasta, akvaryum.
Portofino.
<laughs> Portobello diyecektim.
Ben de Porto Rico diyordum az daha.
Ve churros.
Churros bu da.
Çünkü tarçın varsa ben yemek istemiyorum abi yani.
Ben anlamam ki.
Nasıl anlamıyorum? Tarçının tadı o kadar keskin bir tat ki anlamam.
Aa Ceren sen tarçın sevmiyordun değil mi?
Evet, istemem.
Ama yiyecek. Yemen lazım.
Hadi tamam, hadi hatta yiyorum şimdi. Çok merak ettim. Çok da güzel görünüyor aslında. Tulumba gibi ya.
Var bunda galiba tarçın. Değil mi?
Tulumba nasıl içerisi? Dondurma arasında.
İçi tulumba gibi değil. Daha yumuşak, farklı bir şey var. Ben sallıyordum bir de buna.
Güzel.
Bir dilimi de sayılır mısın? Şunu.
Bu güzel. Ya şimdi hepsine 10 üzerinden puan vereceğiz. Fiyat performans yapacağız.
Ya şimdi ben bunu hepsini 10 versem ne olur mesela?
Fiyatı kaçtı? Ya istediğini öyle bir...
Ya,
Abi illa bir 9-8 vereceğim çıkar ya. <laughs>
şu an aynı Ali gibi tepki verdin Ceren ya.
Böyle yatanın şaşı kalktı bugün nerede?
<laughs>
Bakıyorum.
Ben içinde ne olduğunu merak ediyorum. Bisküvi parçaları, pişmaniye, dondurma ve çikolata sosu
Şey değil mi ya o? Neydi ya? Pişmaniye ha.
Muz.
ve meyve.
Abi ben bu churros'u çok sevdim. Bu churros'un fiyatı 29 TL'ydi.
Pişmaniye olması akvaryumda güzel biliyor musunuz? Ben beğendim yani. Ama pişmaniye çok şey yapıyor. Kesiyor.
10 üzerinden fiyatı tamam, hepsi yedikten sonra
Bence hepsini yedikten sonra fiyat verelim. Çünkü ben bunu beğenirim, sonra bunu daha çok beğenirim.
Unutmaz mısınız?
o zaman fiyat performans yapalım.
Unutursak bir daha yeriz.
Fiyat performans yapalım önce. 29 lira değer mi bu tabak?
Nasıl ezbere biliyor ama açmadan menüyü.
<laughs> Evet.
<laughs> Ben düşündüm ne kadar olduğunu.
<laughs> Kafa bu kafa.
Ya şöyle bence değer. Neden biliyor musun? Pastanede sadece bir bu uzun halka tatlılar değmez.
Değmez abi. 29 lira değmez ya.
Ama güzel yani tadı. Ben lezzetli buldum.
Ya lezzetli ama benim
Mesela bana sorsan akvaryum mu bu mu bu.
ya max 20 lira veririm yani.
Ama dondurma falan da var şimdi içinde.
Tamam işte max 20 verdim abi.
Ya sen dondurma ne kadar biliyor musun sen?
Ya ya yok ben 20 veririm.
Hangi devirde yaşıyoruz?
Size de soracağız birazdan.
Herkes beğenecek bunu ya, ben eminim.
Ya beğenmek ayrı, 29 lira vermek ayrı ama anladın mı?
Beğenecek ve
Sonra devam ederse söz almayacağım elinden. <laughs> Gönderiyoruz.
Gönderin arkadaşlar.
Ya bu dondurmanın tadına ayrıca bakacağım. Ayşe bayağı şey yaptı.
dondurmayla güzel. Pişmaniyeyle ben şey yapamadım, yükselemedim.
Ben pişmaniye çok severim.
Ama ben bilmiyorum, çok böyle geldi. Ya pişmaniye ağzında farklı bir şey uyandırmıyor mu yani?
Pişmaniye taze mi?
Hepsini bir araya atarken. Yani sanki bir halat var ağzında da meyveleri dolanıyor gibi oldu bende.
Ayşe bu hepsi bile dolucu 39 lira.
İşte mesela bak bunu da hemen sor. Değer mi değmez.
Değmez. Bunu sadece bu küreyi herhalde yıkamak çok zor arkadaşlar. Bence bunu küreyi yıkamak suya veriyorsunuz o parayı bence. <laughs> Ya sence öyle değil mi? Bak şimdi ben içindeki çikolata da bol değil. Ben çok küçük şeylerle memnun olurum. Bunu benim takipçilerim hep bilir. Çok yüksek yüksek puanlar veririm. Ama ben bunu bir de yakın çekim alabilir miyiz biz ses?
Tabii.
39 lira oluşunu anlamadım. Bir kere dolu dolu çikolata yazıyordu menüde.
Ya fiyat yok.
Dolu dolu çikolataya bir şey yok ya. Öyle bir şey yok yani. Ama max ne kadar veririz?
Ama para verdik yeriz.
Aynen. Max ne kadar veririz?
Ya bunun bence ederi maksimum o asıl 20 bu olmalı bence max ederi.
Ben öyle.
Dondurmasından istiyorum ben. Dondurma, meyve.
Dondurma genel olarak koymuşlar. Üçüne de koymuşlar.
Herhalde ucuz diye kışın.
Ya az önce dondurma ne kadar haberim var mı diyordun?
Hayır normalde kışın ucuz oluyor.
<laughs> Allah.
Bayağı sevmiyoruz falan dediniz. Bayağı tabağı şey bitirdiniz ha. Verin şunu bana artık tamam.
Para verdim.
Şimdi onun üzerinden değerlendirmeyi sona mı bırakıyoruz arkadaşlar?
Evet ama fiyat performansı bence 39 lira etmez.
Ama ben fanusu çok tatlı buldum bu arada.
Ya bak sunum güzel zaten. Bunu da sunuma veriyorsun. Fanusa veriyorsun parayı.
Ama dolu dolu değil mesela menüdeki gibi.
Yani bir tık doldurabilirlermiş.
Ya çikolata biraz daha fazla olabilir.
Ben şunu düzeltmek istiyorum ya ama dokunmayacağım.
Arkadaşlar bu dondurmadan dolayı kaydı arkadaşlar.
Düzelir mi? Çünkü normalde bunun duruşu bu. Gerçekten KitKat.
Önce KitKat'a bakalım o zaman.
Yok.
Şunu gönderelim.
Eriyor çünkü.
Çilek.
KitKat 20-29 liraydı. Verecek gibi duruyor bence KitKat. Çıtır çıtır bak sesi duyun lütfen. Yakın çekim.
KitKat'ı beğendiniz mi arkadaşlar? Ya bir şey soracağım arada, merak ettiğim için. Ben henüz tadına bakmadığım için bilmiyorum. KitKat orijinal KitKat tadı var mı içinde?
Ben biraz daha yerim. Orijinal KitKat yedi mi diye bir sor.
Bir sor.
Nasıl yemediniz? Bu yaşınıza geldiniz.
Ya KitKat bildiğimiz KitKat markası ise yedik. Onunla alakası yok ama tabii ki.
Ha işte. Ha onunla alakası yok değil mi?
O gofret çünkü gofret KitKat'ı. Bu da gofret.
Ya ben çikolatayı, onun çikolatasını eritmişler mi diye soruyorum.
29 lira eder.
Ben beğendim. Ve sunumu bence bunun daha güzel akvaryumdan. Bence. Bakın şurada koca bir muz dilimimiz var. Şöyle.
Ya bunun içi mişi var ya çok güzel. Bu yediğinizde anlamıyorsunuz şu KitKat'ı. Çok güzel.
Evet. Ben de beğendim. Son lokmamı alıyorum ve salıyorum ben bunu. Diğerlerine bakmak istiyorum çünkü.
İşte krema efsane.
Evet kesinlikle.
Pastacı kreması o zaman.
Ya
Evet gerçekten kreması çok güzel biliyor musun?
evet, kremaya bayıldım bayıldım. Efendim. Ne diyeceğim?
Çok güzel.
<laughs>
Ben bunu yemeyecektim ama arkadaşlar şu dakika.
İçinde arasında dondurma var mı peki yoksa sadece krema mı?
Arasında dondurma yok, pastacı kreması var sadece senin dediğin gibi.
Üstü.
Nasıl anladın ya şak diye yemeden?
Arkadaşlar görünüşünden belli oluyor ya.
Ben anlamadım.
Yemeden de gurme olunuyor.
<laughs>
Çilek yer misin canım?
Bak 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 çileği ikimize böyle bak bak. Bak bak.
Hayatı böyle bölüştük. Çileği mi bölüşeceğiz?
<laughs>
Wow.
Wow.
Taze çilek.
Çilek de çok güzel.
Evet arkadaşlar bayağı yediğinizi bitiriyorsunuz gibi gidiyor.
Evet. Çok güzel çünkü.
Bir yaşa bitiriyoruz.
Şimdi ne kaldı geriye?
Şurayı bir çeker misin? Dış ses tadına baktı. Dış ses yorumla.
Evet şunun baktım. Arkadaşlar şu anda bir daha bakıyorum sizin için, tamam mı? Çok bak anlamadım.
Çok aldın ama olmaz öyle.
Şu kıtırımsı kısmı görüyor musunuz? Burası çok lezzetli olan kısmı. Ben de bir gurmelik yapayım. Siz burayı beğendiniz değil mi en çok? Bir de bu pastacı kreması var arasında.
Evet çok beğendik.
Evet pastacı kreması o kadar lezzet katmış ki bence.
Şuradaki. Üstü çikolatasıyla beraber şöyle göstereyim. Gayet lezzetli.
Ya bayağı iyi, bayağı bayağı iyi.
Çıtır bir ses veriyor.
Çıtır ses veriyor. <laughs>
Şu öve öve bitiremediğiniz akvaryuma geliyorum şimdi, tamam mı?
Bak şundan bir ye bak.
Öve öve göme göme de.
Bak şu pişmaniyeyi görüyor musunuz? <laughs> Şimdi tadına bakacağız arkadaşlar.
<laughs> 39 lira olduğunu unutma bak, tamam mı? Bu önemli bir detay.
Evet, fiyatı da unutma yani buradaki masada detaylarda.
Arkadaşlar dondurma yedim, bir dakika. Dişim sızdı.
Pastacı kreması goodbye. Gitme gel.
Şimdi benim gördüğüm kadarıyla eleştirmek anlamında olmasın ama bu yani şu fiyatı etmesi için, fiyat performansı olması için yani bu pişmaniye herhalde Osmaniye'den falan gelmiş arkadaşlar bence. Yani herhalde oranın meşhuru falan diye buranın da bu kalitesinde bu fiyatta olması için şu gördüğünüzü. Bir de ürün içeriği az değil mi?
Muz da Anamur'dan gelmiş herhalde mı?
Muz Anamur evet. Birazcık böyle meşhur olduğu yerlerden toplanması lazım.
Çilek dağ çileği. <laughs> O zaman geçiyoruz waffle'a.
Fanusa 5 dakika bakınca balık pişiyor.
Arkadaşlar ben yine tadı kötü değil tabii ki bu arada.
Hayır değil, değil, değil.
Eleştirmek o manada olmasın.
Fiyat olarak zaten biz bakıyoruz Ceren.
Waffle o çıtırdadı hamur. Hamur çıtırdadı.
Oo, waffle mı yiyoruz?
Abi bak waffle dediniz. Geçen videodaki waffle şu an gözlerimin önünde ama tabii alakası yok burayla kıyasladığımız için.
Waffle 24'tü. 24 liraydı değil mi?
Minisi.
Evet. Mini
Waffle'ın içindeki meyveleri sayar mısınız bana?
çilek, muz.
Bu kadar mı?
Evet.
Ya ben kivi olmazsa olmaz diye düşünüyorum ya. Hep arıyorum yani. Gözüm kiviyi arıyor.
Kivi genelde yazın daha çok koyuyorlar ama.
Evet ve
Kafeler.
Ama çilek de yaz meyvesi ona kalırsa.
Ya evet de bilmiyorum, kiviye öyle daha çok koyuyorlar.
Bence kivi çok tercih edilmiyor diye.
benim waffle'la alakalı herhangi bir sıkıntım yok arkadaşlar.
Waffle'ın hamuru nasıl?
Çok güzel.
Arkadaşlar ben de şu an gördüğünüz gibi bir alıyorum. Meyvesiz kısımlarını bana kesmiş.
Nasıl başladık, nasıl devam ediyoruz?
Waffle'la alakalı bir sıkıntım yok.
Şöyle gördüğünüz gibi sizin için kaldırıyorum arkadaşlar. Daha yakından görün diye. Şu hamuru bir tane muz batırdım ben.
24. Ha.
Şu an deniyorum. Peki bir şey soracağım. Bunun içindeki Nutella mı? Sizce?
Bence değil. Bence bu Nutella değil.
Bence de.
Değil arkadaşlar. İçindeki Nutella değil.
Bunun ben markasına kadar verebilirim. Veriyorum. Nestle bu. Bu Nestle arkadaşlar.
Bir de çilekli deneyelim. Farklı bir tattır.
Bence Saraylı değil.
Bu Nestle abi.
Sarelle değil, yok. Ben geçen sarelle yemiştim.
Ya benim waffle'la alakalı bir derdim yok ama bir daha gelir waffle söyler miyim? Söylemem yani. Daha güzellerini yediğimiz için. 24 lira fiyat performans gayet güzel. Tatlı canımız çekiyorsa yenilebilir bence. Bir derdim yok waffle'la alakalı.
Ama buna 24 vereceğime ben Termopro veririm bir diğerine
Bunu 10 üzerinden bir değerlendirme verdik mi?
Hı.
mesela.
Evet.
Buna 24 değiyorsa bu akvaryuma içinde pişmaniye var ve cam fanusta geliyor. 39 neden değmiyor?
Sunumumuz.
Çünkü aynı malzemeler bunda da var. Aynı bak ve bunda hamur yok.
Ama bunda dondurma var.
Ya dondurma var, bir de pişmaniye var. Yani bak bu waffle'ı
Osmaniye'den geliyorsa
Osmaniye'den geliyorsa evet pişmaniye.
fanusa koy. Bu waffle 45 lira olur. <laughs> Anladın mı?
anladım. Evet.
Şimdi o portofello,
Oo bak
Çok merak ediyorum
portofino,
adı gibi.
ama çatalla yenmiyor herhalde o ya.
portofino.
Adını Ayşe sen ne demiştin bunun adına?
Valla biz çatalla yiyeceğiz.
Portobello.
Ben de Porto Rico <laughs> demiştim arkadaşlar.
Ben de Portofino diyorum. Portofino gerçek ismi arkadaşlar.
İlk Ceren yesin.
Evet, içeriğini bize tanıtır mısın yemeden önce?
Çok merak ediyorum ne diyeceğini.
İçeriğini bir tanıtalım. Tanıt bir tamam ya diye.
<laughs>
İçerik alalım.
İçeriğini bilmiyoruz ki.
Arkadaşlar sizin için bir yakın çekim.
Muhallebi mi var onun altında?
Bak. Bir deşeleyeceğim.
Ama deşeceğim.
Şakaydı bu.
Bak bu kıtırcıklar var. Bak bu kıtır kıtır şeyler var.
Şey mısır gevreği gibi mi?
Bisküvi kırıntıları gibimsi.
Ha, mısır gevreği değil.
KitKat'ınkine benziyor mu?
KitKat'ınkine benziyor.
Muhtemelen KitKat'ı kırmışlar.
Biraz krema, çikolata, yine çikolata Nestle olması muhtemel.
Olabilir.
Çilek, muz.
Ya ama görüntüsü gitti.
Ama gitti.
Ne yapayım abi? İçeriği hakkında bilgi verdiniz. Ben
Ama kaşığını alacaksın öyle bakacaktık.
Ya şöyle bak, gurmeler gibi aldın abi.
bak kaşığı aldım. Hadi anla buradan içinde ne olduğunu.
<laughs> Söylüyorum.
Söyleyeyim ben, KitKat, çilek şurada. Şurada beyaz kremamsı bir şey.
Pastacı kreması var yine.
Çikolata bitti.
Al senin kaşığı.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar ben sizin için tekrardan şöyle yakın çekimde çileği, çikolatasını ve şu KitKat yemiştik ya az önce arkadaşlar.
Hayal kırıklığı mısın? Bak şimdi çatalla da olurmuş.
Onun ufalanmış, kırılmış halini görüyoruz burada da. Aslında çok türevi bir tatlı bu da.
Bisküvi de var. 31 lira. Bence 31 lira değer. Eder yani, eder.
Değer. Ama ben söylemem oturduğumda. Neden?
Ben de söylemem.
Favorim belli abi. Değişmiyor.
Söylediklerimiz hep çikolatalı değil mi?
Evet ya.
Hepsi çikolatalı, dikkat ettiniz mi?
Çünkü burada biraz kıtlık var tatlı konusunda, o yüzden. Yani bunu söylemeden geçmemize gerek yok bence.
Evet aynen, gerek yok. Biz başka şeyler de söyleyecektik bu arada.
Ama normal, burası tatlıcı değil yani arkadaşlar.
Ama beni de yok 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 dediler. O yüzden olanları söyleyebildik sadece. Arkadaşlar bu evde de çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz bir şey yani. <laughs> Bilmiyorum.
Ama meyveyi aldınız. Bisküviyi aldınız.
Nutella ne olacak?
Bak ocak yani lazım bunun kremasını yapmak için. Çok masraflı. Burada yiyin.
Her evde ocak var yani Ayşe. Dert değil bu.
Ya ocak tüp yakıyor.
Hı.
Yani oraya da para gidiyor. Burada yiyin işte. Uğraşmadan.
Ama bu parayla evde 5 kişilik 6 kişi yapıyorsun.
Burası da para yakıyor.
Burada tek kişi. 2.
Abi mümkün ya, saçmalama. Kendime bunu batıracağım şimdi.
Ya tamam, tamam. Bakın arkadaşlar evde şu ikisini çok kolay yaparsınız bence.
Bence bunu ya yaparsınız ama çok masraf.
Balığınızı alıyorsunuz arkadaşlar.
<laughs>
Balığınızı bir saatliğine
Çıkarıyorsunuz, poşetin içine koyuyorsunuz.
poşete ya da bardağa koyuyorsunuz.
Evet arkadaşlar bir değerlendirme alalım hadi.
Bu arada şaka yaptım lütfen arkadaşlar. Gereksiz linç girişimlerinde bulunmayın. Balığı bardağa falan koymayın yani.
Tatlıları da bayağı zaten yedik, silip süpürdünüz yani.
Evet ya, yiyesim varmış benim.
Baştan bir değerlendirme. Şurası 10 üzerinden 8 veriyorum. 2 puanı fiyatının pahalı olduğundan dolayı kırdım.
Aynı veriyor gibi olacağız ama ilk başta çok beğenmiştim ama ta ki diğer tatların tadına bakana kadar. Yani damak zevkime, puanlamada hitap eden benim de o değil. 8. Ya 7 versem mi diye düşünüyorum, gerek yok.
Tamam. Evet.
8.
Güzeldi. KitKat'a
Akvaryum mu var kat mı?
10 abi, 10 üzerinden 10.
10 veriyorum.
Kesinlikle 10.
Fiyat, performans, tazelik, güzel, fikir, her şey
Evet, KitKat güzel arkadaşlar.
Mükemmel.
güzeldi.
Ben 7 veriyorum.
Abi akvaryuma ben aynı vereceğiz ama 7 veriyorum.
<laughs> İlk ben söyleyeyim ki aynısını söylemiş olmayayım diye.
<laughs> Bu önemli olan şey bundaki.
Ben daha vicdanlı davranayım, 6,5 veriyorum.
Onda da bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Bak sunumla ilgili bir problem yok.
Sunumu güzel ama.
Bu arada tadı da kötü değil.
7,5.
Ya çünkü buradaki yediğimiz meyvelerle aynı, çikolatayla.
Evet evet.
Ama biz fiyat olarak da bakıyoruz.
Bizim
Yani
Ben hepsinin birbirinin türevi olduğunu düşünüyorum. Birçoğunun şuradaki şey dışında.
39 lira verir miyim? Sanmam. Evet.
Porto Rico diyorum ben. Siz Portobello Ayşe.
Neydi bunun adı ya? Yine unuttum. Portobello.
Portobello
Porto Rino.
Portorino.
Doğrusunu bildiğimi unutacağım.
Portorino mu ya? Emin misin?
Porto Rino, evet Porto Rino. 10 üzerinden.
7,5.
İlk ben.
<laughs>
8 veriyorum.
Abi ben de 8 verecektim.
İlk ben verdim.
Tamam, 8 geldi arkadaşlar.
Ben 8 veriyorum.
Evet, waffle'a geldi.
Waffle vereceğim, 7 veriyorum.
9.
Ben 7 verdim arkadaşlar.
Neden?
Çünkü daha güzellerini yedim yani.
Ya zaten olay burada şimdi. Güzel olarak bakmıyoruz. Fiyatı da değerlendiriyoruz. Bu da çok güzel ama fiyatı pahalı diye düşürdük puanını.
Peki en önemli soruya geliyorum. Sıralama yapsanız ilk birinciden beşinciye kadar.
Ben söyleyeyim.
Ya ben söyleyeyim.
Ben.
Tamam
Tamam sen
Sakin olun sırayla.
sen söyle.
kanal sahibisin, sen söyle.
Tamam sen söyle.
Hiç hayır falan.
<laughs> Söyle hadi.
Çok mütevazısın,
Tamam
Şu tabakları
hayır.
hadi ben 8 veriyorum.
da gördüğüm şekilde.
8. Waffle'a 8 veriyorum.
Ya, hayır sen waffle'da
Tamam 8 verdi. 1-5 sıralama yapalım.
Kat.
Ama benim sıralamam ilk ben yapacağım.
1 numara KitKat.
Benimkiyle aynı oldu dış ses. Bir dakika. Birincisi kesinlikle bu.
Evet, KitKat'a birinci sıraya koydu Ayşe.
İkincisi
İkinci burayı mı yoksa Porto Rico'yu mu?
burası.
Tamam, Porto Rico.
3.
<laughs> Şu waffle mı?
Evet ben waffle'ı seviyorum çünkü çok memnun kaldım.
Tamam.
4. Burayı görüyor mu?
Görüyor.
5.
Akvaryum 5.
Evet bu kadar.
Tamam Ceren.
Ben yapıyorum. Kat 1.
1.
Churros 2.
Churros 2. Waffle 3.
Waffle. <laughs> Bir dakika. Waffle 3.
<clears throat>
Akvaryum 4 ve Portorino 5.
Evet.
Wow, neden?
Ya
Ya puanlamaya bakılırsa aslında hiç olmadı sanki.
akvaryumdaki şeyi daha bir yükseldim.
<coughs> Görüntüye mi?
Sunum, görüntü, anladın mı? Yani ben sadece fiyat performansı puan kırdım. Ama normal tat olarak bunu daha çok beğendim ben.
Ben buranın beni görsel olarak daha çok yükseltti Portobello.
Yani
Arkadaşlar bayağı dediğiniz tatlı işiniz gelmiştir yani.
Ben yani haftalık tatlı ihtiyacımı aldım.
Tıkanmışsınızdır.
ya bu arada bu tatlı
Bir dakika şurayı gösterir misin?
Ay eridi.
kötü oldu yani.
Çok tatlı yedikten sonra ben.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bu tatlı videosu iyi oldu ya. Bir kemiklerim yerine oturdu yani.
Benim de bir böyle bir şekerim düşmüştü, yükseldim ben de.
Bu arada malzemelerin kalitesi alakalı bir problemim yok. Hepsi güzeldi. Bayat bir şey kesinlikle yoktu.
Meyveler taze gibi görünüyor zaten, tadı da öyle.
Aynen. Kapanış şimdi yapmıyorum. Hesabı ödedikten sonra fişi göstereceğim. Toplam ne kadar ödedik diye.
Öde.
Hadi.
Burayı keser.
<laughs> Keseceğim.
Tamam.
Arkadaşlar hesap kısmında görüşürüz. Çok güzeldi bu arada tatlılar. Acaba ne kadar ödeyeceğiz?
Kesinlikle.
Ben de çok merak ediyorum çünkü toplayamadım kafamda.
<laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz toplam ödediğimiz tutar 204 lira. 2 tane latte ve bir sade çıkarsak eğer 149 TL. 5 tane tatlı ödedik. Yani 150 diyelim. Tatlı başı ortalama 30 lira düşüyor. Yani iyi. Bu arada KitKat'ı ben yanlış söylemişim. 28 olarak söyledim, 26 ama diğerlerinin hepsi doğru. Güzel bir gündü arkadaşlar. Bu arada Ayşe kaçtı falan dermiş. <laughs>
Ceren bir tık üşüyor gibisin sen sanki.
Tir tir titriyorum, ellerimi cebime koyacağım o yüzden.
Evet üşüyorsun Ceren.
Yani çok güzel bir gündü. 149 lira 5 tatlı bence gayet makul gibiydi yani. Şu an günümüz şartları dışarıda tatlı yiyorsunuz.
Evet.
Sadece akvaryuma biraz bir tık yükseldim. 39 liraya. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmediyseniz lütfen beğenin ki bu tarz içerikler artsın. Sizleri seviyorum. Hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.